Dünya siyaset tarihinde bu kadar uzun süre kesintisiz en yüksek oranda seçimler kazanarak iktidarda kalabilen parti örneği çok yok. Bizim kendi demokratik siyasi hayatımızda da ilk kez bu derece uzun süre iktidarda kalan AK Partimiz ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu başarıyı sağladı. Geçmişte işte Menderes döneminde bir 10 yıllık, sonrasında cuntacılar tarafından önü kesildi. Rahmetli Özal bir 7 yıllık başarıyla devam eden, bugün de vefat yıl dönümü. Mekanı cennet olsun. Onun hayallerini Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirdi. Hatta daha fazlasını, belki kat be kat fazlasını hem yüksek standartlı demokrasiye kavuşma noktasındaki mücadelede hem de kalkınma hamlelerinde, eser üretmede onun hayallerinin de ötesinde icraatlara sahne oldu ülkemiz 23 yıl içerisinde. Tabii AK Parti'nin bu derece uzun süre iktidarda kalmasının sebebi ne olabilir? Bunun en önemli sebebi iktidarda milletin sesi olması, milleti gibi düşünmesi, kadrolarının milletin taleplerine duyarlı olması ve icraatçı olması, kalkınmacı olması, ülkemizi vesayetçi anlayıştan, darbeci anlayıştan arındırarak, cuntacı anlayışı tarihe gömerek Türkiye'yi yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşturması çabasından dolayıdır. Millet iradesini üstün tutmasından dolayıdır. Milletinin taleplerine duyarlı olmasından dolayıdır. Ve en önemli sebebi de liderimiz, Cumhurbaşkanımız milletin gönlünde taht kurmasındandır. Milletinin ona güvenmesindendir, onun da milletine güvenmesindendir. Bu karşılıklı güven bizi bugünlere getirdi ve ülkemize çok büyük eserler kazandırmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. 23 yıl boyunca durdurak bilmeden Sayın Cumhurbaşkanımız meclisiyle, belediye başkanlarıyla, tüm teşkilatıyla, kadrolarıyla gerçekten bir gün bile israf etmeden bu millet için hep gece gündüz çalıştı ve 23 yıldan bu yana da rekor kıran bir iktidar sürecimiz oldu. Tabii bir yandan 81 vilayeti, ülkemizin her bir köşesini hiçbir ayrım yapmadan eserlerle donatırken, icraatlar yaparken limanlar, üniversiteler, okullar, hastaneler, demiryolları, hızlı trenler, her tarafı büyük yatırımlarla tanıştırırken diğer yandan da ülkemizin demokratik kalkınmasını da sağladık.
10 yılda bir önü kesilen muhtıralarla, darbelerle milli iradeye ket vurulan bir noktadan biz darbecileri tarihe gömen, cuntacıları tarihe gömen bir döneme kavuştuk. 2001'de AK Parti kurulduğunda hemen bir kapatma davasıyla karşı karşıya kaldık. Sebep neydi? 14 Ağustos 2001'de kuruldu partimiz. Hemen 1-2 ay sonra o günkü vesayetçi anlayışa sahip Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı hemen Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Dedi ki kurucu üyeler arasında başörtülü var, olamaz dedi. Sonrasında 3 Kasım seçimleri, 2002 seçimleri karar alındı.